Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda sizlere şimdi bildiğiniz gibi sezonumuz bitti. Ve yeni sezona nasıl hazırlanacağız? Neler yapmalıyız? Bunlarla ilgili bunlardan bahsedeceğiz, yani bunlarla ilgili derken. Bu arada dünkü videoda da söyledim, sezon bittiği için arkadaşlar sezon öncesi ve sezon sonrası kür setimizde %15 indirim yaptık. Sitemizden temin edebilirsiniz karadenizpet.net'ten. Şimdi bundan da bahsedeceğim tabii ki ama sadece vitamin vermekle etmekle bu iş olmuyor. Oğlum neye sinirlendin kızım? Neye sinirlendin kızım bu kadar? Bağırma. Şimdi bizim ilk etapta yapacağımız şu anki muhabbet kuşlarımızı alıp dinlendirmek olacak bak. Orada onu ısırıyor. O da bağırıyor. Lan uçup gitsene. Uçup git. Bak olay çözüldü, bu kadar basit oğlum. Manyak lan bunlar. <laughs> Şimdi önemli olan muhabbet kuşlarınızı dinlendireceğiniz zaman ne yapmanız gerektiğini adam akıllı bilmek. Yani kafama göre ben şunu vereyim, ben bunu vereyim, ben şöyle yapayım olayı bunda olmuyor. Çünkü dişilerimizin kaybettiği kalsiyum miktarını, proteinleri, işte çiftlerin kaybettikleri proteinleri, bu amino asitleri, vitaminleri, mineralleri, ondan sonra yorgunluklarını, bunu en güzel atacakları yer tabii ki arkadaşlar salmadır. Şimdi salma da şöyle düşünün. Hani kedileriniz, köpekleriniz vardır veya sizin bile vardır. Bir bağda sizin bile oluyordur. Şimdi bir bağdaş kurduğunuzda ne oluyor? Otomatikmen ayağınız sonra tekrar hareket ettiğinde uyuşuyor. Yürüdüğünüzde, ettiğinizde bu düzeliyor mu bu olay? Düzeliyor. Yani bu da muhabbet kuşlarının yine aynı şekilde böyle salmaya geldiklerinde bu yorgunluklarını atmalarının mantığı da aynı bu şekilde oluyor. Yani hayvan gerçekten burada uçup, burada yayılıp böyle civcivler gibi, tavuklar gibi yayıldığında hayvan kendine geliyor. Hatta üretimden çekip buraya attığınızda kuş sizin gözünüze daha iri gelir. Zaten iridir. Burada daha iri olur. Çünkü burada dediğimiz gibi muhabbet kuşu kendini toplar. Bilginiz olsun. Salmanız ne kadar büyükse muhabbet kuşu yavrularınız o kadar burada büyürler. Aynı balıkların ne kadar akvaryumları büyük olursa balıkların o kadar büyüdüğü gibi. Bilginiz olsun. Tabii ki bu balık kadar muhabbet kuşunda fark olmayacaktır. Belki gözünüzle de göremezsiniz. Ama her türlü yani salmada büyüyen yavru, böyle geniş güzel bir salmada büyüyen yavru her türlü size daha güzel görünecektir. Bilginiz olsun. Öncelikle eşten ayırdığımız muhabbet kuşlarımızı Salmamıza atıyoruz tabii ki sağlıklıysa. Sağlığından herhangi bir şüphemiz varsa ayırıyoruz. Ayırdıktan sonra kür geçip salmamıza atıyoruz ki salmamız yaz geldi, başımız belaya girmesin. Salmayı attıktan sonra arkadaşlar dediğimiz gibi kür setlerine, vitamin setlerine başlıyorsunuz. Önce sezon öncesi ve sezon sonrası kullanıp daha sonra sağlık kürü geçmenizde fayda var. Çünkü şu anda atıyorum sezonu 1-1,5 hafta sonra bitirdiniz diyelim. Bir ay boyunca sezon vitamin geçiyorsunuz. Ondan sonraki ay sağlık kürü geçiyorsunuz. Ondan sonra belli bir ara probiyotik geçip belli bir ara dinlendirip sonra tekrar sezon sonrasından sezon öncesine geçiyoruz. Sezon öncesi de tekrar verdikten sonra hayvanlarımız tam takır üretime hazır olmuş oluyorlar. Burada en önemli dikkat edeceğiniz şeylerden birisi salmanın suyunu her gün temizleyin. Salmanın her gün arkadaşlar gerekirse tüneklerini, altını temizlemeye dikkat edin. Çünkü salma da gerçekten anlık. Yani bir kuşu hasta etmeniz 10 saniye sürer. En ufak bir yanlışınız salmayı probleme sokar ve salmada çok kolay bildiğiniz gibi hastalıklar yayılır. Yani önemli olan temizliğe dikkat edeceksiniz. Zaten şöyle kafesleriniz boşaldığı için zaten rahat edeceksiniz. Ama bu rahatlık komple bir tembelliğe dönüşmeden salmanızı adam akıllı güzel bir şekilde besleyin, büyütün. Yağlı yiyeceklerden kaçının muhabbet kuşlarınıza verirken, yağlı tohumlardan yine aynı şekilde kaçının. Tabii ki bunu kesin demiyorum, kaçının. Azar azar azaltın. Mesela aspurunuz %40 ise aspurunuzu %30'lardan ilk %30'a, sonra %20'ye düşürün. Ondan sonra tekrar sezon yanaşırken önce %30'a, sonra tekrar %40'a geri çıkarın. Bu şekilde yapın. Aktarı yine aynı şekilde aspur. Bunlar arkadaşlar yağ oranlarını kontrol edin. Bakın, araştırın. Bunları zaten önceki videolarımızda söylediğimiz için şimdi hiç o mevzuya girmeyeceğim. Çünkü o mevzu derin bir mevzu. Bunları araştırıp yem miktarınızı ona göre tekrar güncelleyin. Yani ben aspur derken bu arada örnek verdim. Yanlış anlaşılmasın. Üstünden geçtim. Ondan sonra mamayı haftada bir güne, iki güne yine aynı şekilde çekelim. Ama mamamızı kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar içerikli yapalım, kaliteli yapalım. Öyle sebzeyi, haşlanmış yumurtayı verip geçmeyelim. İçine kesinlikle kalsiyum olsun, bira mayası olsun, ondan sonra Vitas Solitaire olsun, bu tarz ürünlerle destekleyelim. Bakın burada Kafeste verdiğinizin 10 katını salmada veriyorsunuz. Miktar olarak demiyorum, yanlış anlamayın. Bir muhabbet kuşunun salmada aldığı takviye buradaki aldığı takviyeden her zaman daha değerlidir. Burada dinlenir, biriktirir ve ondan sonra buraya hayvanı dinç, güçlü, tüm her şeyi hazır. Erkeklerin işte E vitamini olsun, vitaminleri olsun, amino asitleri olsun, vücut değerleri olsun. Buraya koyduğunuzda her şey sapasağlam, kitap gibi olsun. Bunu da salmada sağlayın. Bakın size bir taktik vereyim. Salmanızın karşısına geçin. Şöyle salmanızı bir izleyin. Bakın şu anda cıvıl cıvıl. Çünkü ışık var, ben konuşuyorum, havalandırmanın sesi var. Hayvanlarınız cıvıl cıvıl. Şimdi burada en ufak bir problemi dahi olan bir hayvan gözünüze çarptığında onu ayırın. Bir tane suluk, bir tane yemlik şeyi olacaktır size. Ama sizi gerçekten aşırı derecede korur. Yani şimdi yeni sezona hazırlanırken kesinlikle bu salmayı hasta etmemelisiniz. Yoksa siz sezon öncesinden değil, sağlık küründen başlamanız gerekecek. Sonra sezon öncesine geçeceksiniz. Sonra tekrar sağlık kürü geçeceksiniz. Siz kafadan bir ay offside. Anlatabildim mi? Yani ona dikkat etmeniz gerekiyor. Yani tüydeki hayvanlarınızı B vitamini takviyelerinizi yapın. Yaz geldi. Yavrularınız şu anda en son sezon yavruları. Yani en son düşen yavrularınız tüye girecekler yaz döneminde. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bu şekildeki artık 6 aylık, 6,5 aylık kuşlarınıza da son tüye gireceği için yine aynı şekilde Vitas Solitaire Betamin Forte ile destekleyin. Değil mi oğlum? Bu da öyle. Bu da aynı yaşta. Bu da ondan aynı yaşta. Gel. <laughs> Bu şekilde hayvanlarınıza sevgi gösterin. Bakın salmanın içinde hayvan bize alışmış. Biz bunlara gidip özellikle elimizle darı yedirmiyoruz. Bir şey yedirmiyoruz. Yani bunlar gerçekten önemli şeyler. Yani bu hayvanlar arkadaşlar şu şekilde elinizi yaklaştırdığınızda bakın normal bir kuşun uçup kaçması lazım. Bunun avantajı ne biliyor musun? Bunun avantajı tabii ki elinizi alıştırmayın. Elinize alışan muhabbet kuşunda problem oluşur. Siz kendinizi alıştırın. Bunu yaptığınız muhabbet kuşu siz bu yuvayı açtığınızda aa lan benim sahip geldi desin. Strese girmesin. Beni öldürecek mi? Beni yiyecek mi? Yavrularımı yer mi? Bu ne yapar eder kafasına girmesin. Bak yuvayı açtım kapattım hala yuvasında yatıyor. Fırlamadı, korkmadı, kaçmadı. Size bunları anlatayım. Ya böyle ince bilgiler de vereyim. Böyle güzel bir videomuz olmuş olsun. Yani bildiğim her şeyi aktarmaya çalışıyorum. Umarım inşallah yararlı oluyordur. Güzel bir like atarsanız çok sevinirim. Bu arada sitemizden alışveriş yapıp Memnun kalanlar çevresindekilere de bizlerden bahsederse çok sevinirim. Çünkü kitlemiz gittikçe büyüyor Karadeniz Pet tarafında. Gerçekten çok güzel şeyler başarıyoruz. Bunların en büyük mimarilerinden birisi sizsiniz. Hepinize çok ama çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Ondan sonra arkadaşlar yuvalıklarınızı sökün. Yuvalıklarınızı, bu hürbüz mü diyorlardı, öyle bir şey var, yakma şeyi. Bu köşelerini, bakın ben ağzını açık bırakıyorum gördüğünüz gibi. Burada güzel bir şekilde hava alsın diye kuşları söktüğüm yeri. Şu köşeleri, bunları sezona yaklaşırken şuraları bu şekilde böyle ateşle böyle yakıyorsunuz, işiniz bitiyor. Herhangi bir bit varsa, herhangi bir böcek varsa kümesinizden yine def etmiş oluyorsunuz. Bildiğiniz gibi çok yanlış hatırlamıyorsam bitler 17 derecenin üzerinde çiftleşiyorlar, yani ürüyorlar. O yüzden kuş üretmeyi bırakıp bit üretmeye sakın geçmeyin arkadaşlar. Ona dikkat edin. Yani problem çıkmasın. Bu arada kurtların bak ağzını açık unutmuşuz. Şunu kapatalım. Heh. Kurtlarımız da bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani sonra bit üretmeye geçmeyin. Suluklarınız, muhabbet kuşlarınızın sulukları hem artık daha erken azalacak, bitecektir. Çünkü su artık buharlaşacak da aynı zamanda ve de dışkı veya herhangi bir bakteri sulukta daha kolay mantar, daha kolay oluşacaktır. O yüzden suluklarımızı da her gün temizlemeye dikkat edelim. Bugünlük aklıma gelenler bunlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizler için güzel bir video olmuştur. YouTube kanalımıza abone olup Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Ve www.karadenizpet.net adlı kanatlı hayvan alışveriş web sitemize hepinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Bay bay. Size de bay bay.